Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, Başuzmanı İsa Karakaş, yaklaşık yedi milyondan fazla çalışanı ilgilendiren asgari ücrette muhtemel zam oranları hakkında değerlendirmelerde bulundu.
iki bin yirmi dört
Yılına sayılı günler kalırken, milyonların gözü belirlenecek olan asgari ücret rakamına çevrildi. Yaklaşık yedi milyondan fazla insanı ve dolaylı olarak da ülkedeki hemen hemen her vatandaşı ilgilendiren yeni asgari ücret rakamıyla ilgili süreç Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasıyla başlayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyon tahminini yüzde elli sekizden yüzde altmış beşe, iki bin yirmi dört yıl sonu için yüzde otuz üçten yüzde otuz altıya yükseltmesinin ardından yeni asgari ücret için de beklenti arttı. Öte yandan Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarını kapsayan üç aylık dönemdeki enflasyon yüzde yirmi dokuz virgül kırk bir olarak gerçekleşirken, altı aylık enflasyon beklentisi ise yüzde otuz yedi olarak açıklandı. Açıklanan enflasyon oranları doğrultusunda S G K Başuzmanı İsa Karakaş, asgari ücret tutarını işçi ve işveren boyutunda değerlendirdi.
Ekim ayı enflasyon.
Enflasyon oranlarını ele alan Karakaş, enflasyonun yüzde yirmi dokuz virgül kırk olarak açıklandığını hatırlatarak, asgari ücrette kesin olarak yüzde yirmi dokuz virgül kırktan daha fazla bir artış olacağını belirtti. Orta vadeli programda yıl sonu enflasyon oranının yüzde altmış beş olduğunu, Merkez Bankası'nın da beklentisini yüzde elli sekizden yüzde altmış beşe çıkardığını belirten Karakaş, anket sonuçlarında da en yüksek beklentinin yüzde altmış sekize kadar çıktığını belirtti.